Yazılı olduğu gibi.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız, M H P Genel Merkezi'nde yaptığı açıklamada AK Parti ve M H P arasında yapılacak işbirliğinin esaslarını görüşmek üzere yirmi altı Ekim iki bin yirmi üçte başlayan sürecin bugün yapılan on üçüncü toplantıyla nihayete erdiğini söyledi. Her zaman olduğu gibi önce ülkem ve milletim düsturuyla ele alınan konuların karşılıklı anlayış ve iyi niyet çerçevesinde tam bir mutabakat ve uyum içinde sürdürüldüğünü vurgulayan Yıldız şunları kaydetti.
Görüşmeler neticesinde otuz büyük şehirde işbirliği yapılması, bu şehirlerden Mersin ve Manisa'da M H P Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının desteklenmesi, yirmi sekiz Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda ise AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan adaylarının desteklenmesi kararlaştırılmıştır. Büyükşehir statüsünde olmayan elli bir ilin yirmi ikisinde her iki partinin ayrı ayrı kendi adaylarıyla seçime katılması, geri kalan yirmi dokuz il merkezinde ise işbirliği yapılması kararlaştırılmıştır. Tarihi önemi sebebiyle Ahlat'ta AK Parti adayının, Söğüt'te ise M H P adayının desteklenmesi uygun bulunmuştur.
Yıldız'a Mahalli İdareler Seçimi Müzakere Heyeti'nde M H P adına yer alan Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz ve Grup Başkan Vekili Muhammed Levent Bülbül de eşlik etti.